Kulaklık takmak, gözlük takmak, kask takmak, iş ayakkabısı giymek.
İş yerinde çalışan insanları sağlıklı ve mutlu şekilde evlerine gönderebilmek, ailelerine kavuşturabilmelerini sağlıyordur.
Vardır, iş yaparken eldiven giymek, gözlük takmak ve kurallara uygun davranmaktır.
Kurallara uygun çalışmalı.
Hasta olan kişilere yardım eder. İş yerinde yaralanan kişilere yardım eder.
Bir keresinde kaza geçirmiştim skuterla top oynarken arkadaşlarımla. Baktığımız yerlere dikkat etmek ve kaygan yerlerde skuter sürmemek. Babama şöyle diyeyim. Babacığım, iş kurallarına uyman gerek. İş güvenliği kurallarına uyalım, baretimizi takalım. Beni seviyorsan koru kendini. Tak baretini, eldivenini.